Sevgili teraziler ve bilhassa da sevgili yükselen teraziler, yılı kapatmaya hazır mıyız? <laughs> Efendim bugün sizlerle Aralık 2025'i masaya yatıracağız. Bakalım yılı kapatırken yükselen terazileri neler bekliyor? O zaman gelsin mi klasik hatırlatmam 100.000. kez? Evet efendim, öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla siz de bir yükselen teraziyseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Sevgili yükselen teraziler, 21 Aralık'a kadar Güneş Yay burcunda. Sizlerin doğum haritasında 3. evinizde, ayrıca kendilerine Venüs ve Mars eşlik ediyor. Yönetici gezegeniniz Venüs ve ayrıca Mars. Demek ki hem Güneş hem Venüs hem de Mars Yay burcunda. 3. evde. Şimdi 3. evin konuları hem geniş hem de ara konuları anlatır. Bir kere şunu söyleyeyim. 21 Aralık'a kadar maşallah pek hoşbeşsiniz. Yani çok tatlı bir sohbetiniz var. Yoğun iletişim halindesiniz. Tabii ki zihin çok yoğun. Biraz da böyle çok karar değiştirdiğiniz bir dönemdesiniz. Her gün yeni bir fikre uyanabilir, bir kararsızlık yaşayabilir. Ama Venüs çok tatlı kılıyor orada iletişiminizi mesela. Diyeceksiniz peki Mars gelmiyor mu? O da geliyor. Tabii dikkat edin, bazen o Mars'ın etkisiyle şöyle de olabiliyor. Mesela bir şey söylersiniz. Aa niye öyle dedin derler. Ya ne dedim dersiniz. İşte o Mars'ın etkisi. Ama tabii ki siz zaten diplomasinin burcusunuz. Bir de yönetici gezegeniniz 3. evde, siz muhakkak toparlarsınız. Onunla ilgili bir derdim yok. Evet, 3. ev deyince aklımıza kardeşler, yakın akrabalar, yakın arkadaşlar, muhitimiz, komşular gelir. Demek ki bu ay onlarla bol bol gündemleriniz var. Kardeşlerden haberler, yakın arkadaşlar, tam böyle o yükselen terazinin sosyal yapısını çok güzel yansıttığınız bir ay. Onlarla ortak gündemler. İnşallah Mars'ın etkisiyle gereksiz gerilimler yaşamayın. Evet, 3. ev eğitimler. Belki bazılarınız yılı kapatırken bir eğitim almak istiyor. Eğitim araştırıyor. Belki bir sınava girecek. Bununla ilgili çalışabilir. 3. ev ticari faaliyetler. Hani böyle bir ticaretiniz falan varsa eforunuz orada belli ki. Dilerim Venüs'ün etkisiyle güzel işler bağlayın yılı kapatırken, o anlamda güzel olabilir ama Mars yoruyor. Yani belli ki orada bir efor var. Üçüncü ev efendim tabii ki kısa seyahatleri anlatır.
Olabilir. Belki böyle bir iki günlük bir seyahat falan, böyle bir şey tetiklenir. Ne de hoş olur değil mi efendim? Evet, 3. ev aracımızla ilgilidir. Ha, şimdi orada Mars var ya, böyle yılı kapatırken kaza maza yapmayın. Bakın dikkatli araba kullanın. O konuda uyarayım sizi. Belki de bazılarınız yılı kapatırken araç alacak, araç satacak, bir şey, bir şey, bir şey, bu tarz konular ya da aracınızla ilgili genel olarak bir gündem olabilir sevgili yükselen teraziler. Gelelim bu ayın dolunayına. Bu ayki dolunay ne zaman? 5 Aralık'ta, hemen ayın başında. Hangi burçta? İkizler Burcu'nda. Kaç derecede? 13 derecede. Şimdi efendim 5 Aralık'ta İkizler Burcu'nda, yani sizlerin doğum haritasında 9. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Demek ki 5 Aralık civarı 9. ev konuları ön plana çıkıyor. Şimdi 9. evin konuları nedir? 9. evin konularını saymakla bitmez. <laughs> Çok geniş konuları var. O yüzden örneklerle gideceğim ki her birinizi bir yerden yakalayayım. Şimdi 9. ev hayata bakış açımız, İnançlarımız, dünya görüşümüz, hayat felsefemiz. Ya ne olabilir bir 9. ev dolunayında? Belki de işte o 5 Aralık civarı, ne bileyim, böyle bir manevi konuya ilgi duyabilirsiniz. Belki bir dünya görüşünüzü etkileyecek bir hadise yaşanabilir. Bir şeyle tanışırsınız, bir öğretiyle vesaire, bu tarz konular olabilir. Tabii ki 9. ev deyince aklınıza yurt dışı gelir. Böyle yılı bitirirken belki yurt dışına gitme kararı alırsınız. Belki pasaport, vize konularınız olur. Ya da belki yurt dışında yaşayan bir tanıdığınız var, ondan bir haber gelir. Ya da zaten yurt dışıyla ticaret falan yapıyorsunuzdur. Ya da çalıştığınız kurumun yurt dışı konuları vardır. Yani buralarla ilgili bir haberler, gelişmeler olabilir. 9. ev eğitimler. Belki tamam ya ben yüksek lisansa başlıyorum. Yok işte ben şu eğitime başlıyorum. Hani eğitimlerle ilgili, akademik konularla ilgili bir gelişme olabilir. 9. ev mahkemeler aman kalsın. <laughs> Belki yılı kapatırken yasal bir konunuz netleşecek. Belki dava açacaksınız. Belki size bir dava açılacak. Bu tarz bir konu olabilir. Şimdi efendim 9. ev eşimizin ailesidir. Eğer evliyseniz ya da belki boşandınız ama boşanınca da bazen bitmez bazı konular. Eşinizin ailesiyle bir gündem olabilir. Onlardan gelecek haberler olabilir. 9. ev yayıncılık konularını anlatır. Belki oyuncusunuz, sanatla ilgileniyorsunuz. Radyo, televizyon, medya, yayıncılık, reklamcılık sektörlerindesiniz ki yükselen terazilerden çok fazla çıkar. Hani o tarz bir alandaysanız oralara dair bir takım, hani o konulara dair, o sektörünüze dair bir takım haberler gelebilir. Ya da belki şahsi medyanızla ilgili bir planınız olacak. Yılı bitirirken bir hesap açacaksınız, ne bileyim, hani bu tarz konularda olabilir. Evet sevgili yükselen teraziler. 21 Aralık itibariyle Güneş Oğlak Burcu'na giriyor. Yani sizlerin doğum haritasında 4. evinize giriyor.
Ayrıca yine kendisine hem Mars hem de yönetici gezegeniniz Venüs eşlik ediyor olacak. Demek ki 21 itibariyle Güneş, Venüs, Mars üçü birden 4. evinizde Oğlak Burcu'nda. 4. evin ilk konusu ne? Aile, ev, yuva. Demek ki 21 itibariyle bütün odağınız ailenizde. Ailevi ilişkiler, ailevi konular, ailevi gündemler, aileyle ortak aktiviteler. Tabii işin içinde Mars olunca bazen gerilim getirebilir. Birdenbire ailevi ilişkilerde bir gerilim de olabilir. Ya da ailede bir sağlık konusu da olabilir. Ama Venüs o gerilimleri toparlayabilir belki. Yani orada çünkü diplomasi gezegeni biliyorsunuz Venüs. Yani o anlamda bir denge sağlayacaktır. Ha, Venüs para gezegeni. Acaba ailede bir para pul konunuz mu var, mal mülk konunuz mu var? Bunlarla ilgili çalışabilir. Aileden gelecek haberler, aileyle gündemler. Ha, dördüncü ev yaşam alanımız evimiz. Evet. Belki bazılarınız taşınmak istiyor. Bazılarınız ev bakıyor. Ev alma satma konuları var. Ya da ailede bir mülk konusu var. Bununla ilgili gündemler hareketlenir. Ne bileyim geri dönüşüme giriyordur bir ev falan. Hani bu tarz konularda olabilir açıkçası. Evet. Şimdi efendim bir yılı geride bıraktık. Evet. Bugün ben 2025'in son yayınını çekiyorum. Tabii ki öncelikle ne yapmam gerekiyor? Sizlere teşekkür etmem gerekiyor. Sevgili yükselen teraziler, benim zarif, kibar, asil yükselen terazilerim. Efendim, bana eşlik ettiğiniz için, bu hobimi benimle paylaştığınız için inanılmaz müteşekkirim. Hele bazılarınız var ki Nuh Nebi'den beri bir aradayız uzun yıllardır. Bu çok kıymetli. Ben bunun kıymetini çok iyi biliyorum. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. 2026'nın hepinize çok iyi gelmesini istiyorum. Tabii ki ben bununla ilgili bir yayın çektim. Lütfen o yayına bir göz atın. Hani 2026'da ne olacak yahu? Hani yılın geneliyle ilgili bir bilgi sahibi olun isterim. O yayında bu yayının sonuna ekliyorum. O zaman ne diyoruz efendim? Klişeyi patlatıyorum. Seneye görüşmek üzere.